Her bir düşünce beyni,
Ee, düşünce beyni yeniden şekillendirir.
bak çok güzel. Şimdi her öğrendiğimiz şey beyinde bir metamorfoz vardır. Plastisite diyoruz biz buna. Her öğrendiğinde beyin yeniden şekillenir. Yeni kapılar oluşur. Yani hemen orada kalsın, hemen bir antiparantez bir şey açayım. Yapay zeka beyinleri dumura uğratır. Yapay zeka, ChatGPT'yi fazla kullanırsanız beyindeki nöronlar arasındaki menteşeler paslanır. İleride Alzheimer olursunuz, bunama olur, demans olur, çişinizi kakanızı altınıza kaçırırsınız. Onun için bırakın beyin çalışsın. Bir çalışma yapıldı. Hemen onu ifade edeyim. Bunu döneceğim beyin şekillenmesine. Bakın e, yakın, yani şöyle belki bir ay yok o çalışmada, Nature'da yayınlandı. E, zannediyorum Yale'de yapıldı o çalışma. E, üç gruba ayrıldı denekler. Bunlar öğrenciler, üniversite öğrencileri. E, üç gruba, birinci gruba dendi ki her türlü yapay zeka yöntemlerini kullanabilirsiniz. ChatGPT'dir, işte Google taramadır, şudur budur kullanabilirsiniz. İkinci gruba dediler ki siz sadece Google taramayı kullanacaksınız. Üçüncü gruba dediler ki siz hiçbirini kullanmayacaksınız. Ve bunların fonksiyonel M R'ları, fonksiyonel E E G'leri, elektroensefalografileri ve manyetik rezonans görüntüleri incelendi. An, aynı anda. Ve baktılar ki bütün yapay zeka yöntemleri kullananların beyin fonksiyonları yüzde otuzun altında. yüzde otuzun altında. Sadece Google'u kullananların yüzde kırk kırk beş, hiçbirini kullanmayanların yüzde seksenin üzerinde çıktı. Bu ne demektir? Nöronları siz eğer istirahate bırakırsanız nöronlar arasındaki bağlantılar paslanır ve yarın demans, Alzheimer, Parkinson, bilmem ne bunamadır, e, demanstır, aklına ne gelirse başınıza gelir. Onun için bırakın beyin çalışsın. Çünkü beyin evdeki genç kıza benzer. Bütün Anadolu'da bu kullanıldığı için bunu söylüyorum. Yoksa bütün hanımlardan ve davulculardan, zurnacılardan özür diliyorum. Hani derler ya, e, e, genç kızı evde bırakırsan ya davulcuya ya zurnacıya, öyle bir laf vardır.
Evet.
Ben de diyorum beyni boş bırakırsan e, ya davulcuya kalır ya zurnacıya kalır, kendi kendini yer.